Brawl Stars videosu çekiyoruz. Yanımda İPM Metincan var. Bu videoya kaç like gelsin İPM Metincan?
60.
60 like. Abone olmayı da unutmayınız. Şimdi çift hesaplaşmayla videoya başladık.
Neden 60 like istiyoruz? Çünkü ilk videomuz.
Evet, ikinci videomuz diyelim. Şimdi hazıra basalım ve oyuna devam edelim.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar hızlıca gelsin ve ödüllerimizi alalım. Arkadaşlar başladık şu an tura.
Hadi. <laughs> Ben de gitsin kız.
Hadi Mete, çok yavaş geliyorsun, biraz hızlı gel.
Ben Frank'im tabi. Dan karakterim Dan.
Metincan, ben bir videoda izledim. 8 bitin niye yavaş yürüyormuş?
Çünkü fişi çekik.
Evet.
<laughs> Çok komik. <laughs> Gel lan.
Öldür öleceğim.
Oğlum kod çok hızlı ya. Ben dana gibiyim.
Oğlum 8 bit hızlandırmacı yolda gitse bile çok yavaş gidiyor.
Harbi.
Funk öldürecek, yardım et.
Lan.
Ultim boşa gitti lan, gel. Çabuk gel. Ben seni koruyorum. Oha, Funk kaç güç lan? 10.000 var herhalde. Oha, 10.000. 10.000 işte. Hadi lan. Aa, kaybettik ya.
Hayır, kaybettik.
Hayır.
Neyse gel.
Neyse hadi.
Bir maç daha girelim, ben karakter seçeceğim bugün.
Ben değiştireyim. Ben hangi karakter alayım?
Ben Surge seçiyorum.
Surge.
Tamam.
Ben de o zaman uzaktan bir karakter seçeyim. Ben bunu seçiyorum.
Colette.
Colette'i seçiyorum ve hazır basalım.
Okey abi.
Arkadaşlar maçımıza başladık ve şu an başladık. Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Bugün ayrılma.
Ayrılma, ayrılma. Gel.
Yürü hadi gel.
Evet gel. Ben yük toplayacağım. Al onu.
Aldım, hadi yürü koş.
Şeri var yanında şeri.
Şeli şeli sular seller gibi akar şeli. Byron beni öldürüyor. Zehir attı. Zekir attı, zekir attı.
Lan oyunum donmaya başladı.
Zehir attı.
<laughs>
Ay öleceğim.
Muhammed dayan.
Öleceğim.
Dayan dayan.
Öleceğim. İmdat. İmdat.
Byron hepimizi sıkıştırdılar abi.
Evet, ben birisini öldürecektim, öldürmedim. Kaç kaç kaç.
Ben yanına geliyorum.
Ölüyorum, ölüyorum. Öldüm.
Muhammed öldü.
İPM Metincan. Hadi hızlı.
Hayır.
Ölme sakın. Sen sana o kadar search dedik ya.
Kesin öldü. Ya.
Lütfen bir ölme ya.
Abi Surge'ün mesafesi kısa.
Mesafesi kısa. O zaman sen de uzun mesafe bir şey seç.
Tamam.
Hadi. Ben karakterimi değiştireyim ya. Ne gel Süper Ender. 100 altın.
Evet, Süper Ender.
Dur ben şunu bir kostümünü El Primo.
Tabii ki altın verecek. Süper Ender abi.
Ben aşamalı aç, tamam.
Aşamalı açıyorum.
Tamam o zaman sonra devam edelim.
Hadi.
Devam edelim. Video çekiyoruz da şu an. Şu an arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Ben hangi karakteri seçsem? Ben Barley'i seçiyorum.
Berry.
Barley işte. İPM
Anlaştık. Anlaştık.
Metin Can hemen öğrenelim. Efsane bir karakter seçiyor. Mesela Draco ya da herhangi bir şey.
O zaman Leon seçeceğim, Leon.
Tamam Leo.
Abi aksesuar yıldız güç seçeceğim.
Şu an videomuza devam. Ne? O kadar az mıydı be? Ah be.
Hayır.
Tamam şu an gidiyoruz.
Abi aksesuar neden basıyorsun?
Bastım.
Senin canın full ya zaten.
Full de öylesine bastım.
Aa,
Ah öldü.
o Emz güçlü oynuyor bak.
Hakikaten ha. Ama o da ölecek şimdi.
Ama biz sıfırız ya, daha hiç girmemişiz.
Evet.
Aksesuarımı bastım, dojladım. Aha, kolda öldürdüm kol.
Hayır. Şu an arkadaşlar gidiyoruz, ölüyoruz. Colt beni öldürdü ya. Ah be. Aferin, intikamımı aldı İPM Metincan. Şu an bastım ultimi. Ultimi bastım, ultimi bastım ama yine öldüm ama.
Muhammed öleceksin. Oo, Emz çok iyi.
Kaybedecek ya. Kaybedeceğiz.
Hayır, kazanacağız bence. Emz çok iyi oynuyor abi.
Kazanacağız da 55'te biraz şey gibi gözüküyor.
Birazcık şansımız var.
Ay öldüm.
Ya Muhammed sen gittin oraya ulti bastın.
Şu an basıyoruz, basıyoruz. Frank'i öldürdü. Frank gerçekten tek attı. Şu an kaybedeceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar şu an.
Oo, iyi öldürdüm bu arada.
Ana. Oha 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 oha.
Öldürdüm. Oo, kazanacağız.
Bin can var. Kazanacağız, kaybedeceğiz. Ay öldüm. Şu an gidiyoruz, basıyoruz. Hiper şarjı basacağız dedik ya.
Aa, hayır. Abi biz her maça girdiğimiz zaman kaybediyoruz. Bak.
Evet ya.
Kaybediyoruz.
Like atın da kazanalım arkadaşlar ya.
Abi.
Bir para da
Tomar 750 davet attı, kabul edeyim.
şu an arkadaşlar like atın da maçları kazanalım arkadaşlar. Bak sizin yardımınıza ihtiyacımız var.
Bence de like ve abone atarsanız çok sevinirim.
Evet. Ve her maçı kazanırız.
Siz bizi motive ediyorsunuz arkadaşlar.
Yardım ediyorsunuz, destek veriyorsunuz like ve abone oldukça bize.
Sıcak bölge açtım Muhammed.
Tamam. Ben Nani değil de sen kaç kupalık seçeceksin karakter?
Ben 500 seçeyim.
500. O zaman ben de 500'lük seçeyim.
Ben Nita.
500'e 60'lık.
Bak 500 baz var.
Tamam, baz seçeyim. Tamam, hazıra bas.
Hadi. Sıcak bölge de birazcık zor.
He ya. Şimdi o ikili. Keşke Dynamite seçseydim ya.
Oo.
Dynamite havadan atıp bizi öldürebilir ki ama.
Çok hızlı koşuyor.
Oğlum internet gidiyor ya.
Derinin atlayacağı belliydi. Adam zaten tank karakter. Tank karakter her türlü atlıyor oradan.
Allah.
Bekle.
Aha, Dynamite'ı yakaladım, öldürecek. Öldürdüm Dynamite'ı ve kaçıyorum.
Bizim bir tane Edgar var, adam oynamıyor. Oynasana.
Oynasana Edgar. Anam kim geldi lan?
Janet.
Janet gelmiş.
Edgar.
Janet. Janet'ı öldürdük. Aa, boss onların tarafta. Boss onların tarafta.
Ben ayımı saldım.
Aa, Dynamite orada köşede.
Sen ona dal Muhammed.
Aha, dalamadım ya, ultim boşa gitti.
Sen orayı tamamladın mı?
Aa, biz bu tarafı tamamladık, hadi koşun. Ana bu tarafı tamamlamalarına izin vermemem lazım benim. Öleceğim. Ya öldüremedim Dynamite'ı.
Hayır. Boss beni kovalıyor ya.
Şu an karşı tarafa atladım. Şu an Darley'i öldürmek üzereyim. Öldürdüm. Beni yardım edin. Canım çok az.
Ben öldüm. İPM Metincan. Hadi. Aha, çok kıyasıya bir mücadele gidiyor.
Ben hiperli ayı bastım, hiperli.
Çok kapışmalı bir mücadele şu an sayın seyirciler.
Ay çok uzakta lan. Benim ayım nasıl çok uzakta?
Anam öleceğiz. Ya, karşıya gidin, karşıya gidin. Yardıma karşıya gidin.
Lan
Kaybedeceğiz. 97, 98, 99, 100.
benim ayım öldü. Yes.
Arkadaşlar sizin like attığınız için bak yeniyoruz yavaş yavaş.
Arkadaşlar like at. Bence de. Melek hediyesi.
Melek Star hediyesi gelmiş İPM Metincan'a. Bir şey gelmedi. Destansı ve
Galaxy. <laughs>
bonus spreyi açıldı arkadaşlar. Şimdi aynı tura devam edelim istersen.
Tamam, savaş topu açtım ben o zaman.
Savaş topu kötü ya. Hep yeniliyoruz orada.
O zaman yine sıcak bölge.
Tamam, yeni sıcak bölge güzel.
Ben o zaman güçlü bir karakter yok. Yine Nita ile devam ediyorum.
Nita'yla güzel.
Nita ile iyi oynadım.
Evet ya.
Hiperli ayı basıyorum.
Aha. Şu an arkadaşlar. Aa, yine isi gelmiş. Yeni gelmiş. Yine aynısı gelmiş. O Kenji var ha. Biz bu turu kazandık.
Oo. Bence de Kenji çok... Bir de biz burada çok hızlı koşuyoruz.
Allah, Bibi gelmiş, Bibi gelmiş. Oha.
Aşırı hızlı koşuyoruz.
Herkes bizi... Evet, bu tura ne olduysa artık.
Çünkü özellik var.
Nasıl yani?
Etkin var.
He.
Bekle ben şuraya ayımı atayım.
Ayı Polat gitsin dağılsın onları.
Dur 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 dur. Ya Bibi.
Bibi Polat beni öldürdü.
Bibi Polat'ı öldürdüm.
Aferin. Ben öbür tarafa gidiyorum daha hızlı işte.
Ben öbür tarafa ayı bastım.
Sen öbür tarafa bastın ya, ben de buraya attım ben.
Göklerde kartal gibiydi.
Kara'nın hayatı karardı.
Oo, ayı ayağa kalktı. Yani öbür tarafa hallediyoruz.
Benim hiperli ayım hala saldırıyor. Benim hiperli ayım ölmüyor lan.
Ölümsüz bu. Ölümsüz.
Ben buraya çağırdım ayıyı. Colt oynamıyor karşıdaki. Bak oynamıyor adam. Colt gelmiyor.
Anam. Oha, Bibi çok vuruyor be. Öldürürsün boss. Yes. Kazandık arkadaşlar.
Aynı anda iki bölgeyi doldurduk.
Evet. Adamlar kaç yaptı belli değil. O yıldız oyuncu olmuşsun.
Tabii ben Nita prosuyum kardeş.
Nita Pro'su demek ki. Aa, gizemli arkadaşlar. Ve Crow'un bu çıktı.
<laughs> Ben de 100 kredi aldım.
Hangi karakteri açıyorsun? Şu an arkadaşlar.
Ve son maçımıza girelim.
Ve son maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Ve hazıra basa.
Şimdi.
Nita devam et ya. Nita güzelmiş.
Bence de. Ben Nita'ya girince nasıl kazandığımız belli oluyor. Bunun hepsi sizin sayenizde. Çünkü siz like atıp abone oluyorsunuz.
Evet.
Yakında Parti Panik videoları, Car Parking videoları ve bir sürü videolar daha videoları çekeceğiz. Yakında Parti Panik videoları da gelecek.
Brawl Stars videoları ikimiz çekeceğiz.
Aynen. Evet arkadaşlar. Brawl Stars videoları seri bir şekilde gelmeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Brawl Stars'ta ben bazen girip oynamayabilirim.
O yüzden arkadaşlar yakında Parti Panik videolarımız da olacaktır. Boss geliyor, boss geldi, boss geldi.
Boss geliyor.
Hadi buz, yaparsın buz. Oha.
Boss da hızlı koşuyor.
Buza da vermişler etkinleşti.
Ben bunu öldürüyorum.
Ben anam Surge geldi, öldürdü beni. Onların yeri çok hızlı doluyor. Yaklaştılar Metincan koş. Onların hemen yerine atlamalıyım. Ve atladım. Allah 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 Allah. Emzi'yi öldüremedi. Karşı tarafa da birisi geçti.
Hayır. Tuzak kurmuş bana.
Anam öldüm. Metincan yeniyorlar. Ama sizin like'ınız sayesinde kazanmamız lazım. Hepsi sizin için. Bu videoyu kazanacağız. Bu turu kazanacağız. Arkadaşlar bu yerimiz de bitti. Sen oraya engelle onları. Engelle, engelle ya.
Hayır.
Hayır arkadaşlar be. Bu son arkadaşlar. Bugünkü videomuz da sona ermiştir. Lütfen abone ve like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın ve bay bay.
Ulan hayat!